yirmi dört kenarlı bir düzgün çokgenin aynı köşesinden çizilebilecek en kısa iki köşegenin arasında oluşan açının ölçüsü kaç derecedir diyoruz sevgili gençler. Peki o zaman şuraya bir şekil çizelim arkadaşlar. Bakınız bu bir düzgün yirmi dört kenarlı bir çokgen olsun. Bir köşeden çizilebilecek en kısa köşegen bakınız iki kenarı birleştiren köşegendir. Peki diğeri de bakın bu iki kenarı birleştiren köşegen olsun. O zaman bize ne sorulmuş? Bu ikisinin arasındaki açı. Çünkü en kısa ikisi bunlardır arkadaşlar. Üç kenarı birleştirirsek bu sefer ne olur? Daha uzun bir köşegen olur. Biz en kısa iki köşegenden bahsediyoruz. Bize bu açı sorulmuş sevgili arkadaşlar. Bakınız bir, iki, üç, dört kenarı görmüyor. Geriye kalan yirmi kenarı görüyor arkadaşlar. Bakınız yirmi kenarı görüyorsa her iki kenar bir dış açıdır arkadaşlar. O zaman yirmi kenar ikiye böldüğümüzde on tane dış açı anlamına gelir. Bunu unutmayalım. Bir düzgün çokgende bakın şöyle ayrıca söyleyeyim ben size. Diyelim ki şöyle bakın bir şuradan iki kenarı görüyor bakınız. Şu iki kenarı gören bu açı bir dış açıya eşittir. Her iki kenarı gören bir dış açı olduğuna göre sevgili arkadaşlar o zaman burada ne olur? yirmi bölü ikiden on tane dış açıdır. Peki yirmi dört kenarlı bir çokgenin dış açısı kaçtır arkadaşlar? üç yüz altmışı yirmi dörde böldüğümüzde ne olur? on beş derece olur. Demek ki bizden on tane on beş isteniyor. Bu da yüz elli derecedir sevgili arkadaşlar. Cevabımız E'dir.